Evet arkadaşlar, bugün sizinle nasıl virüsleri temizlenir onu çekeceğim arkadaşlar. Benim telefonda sorun var mı sorun yok mu diye ayar var. Arkadaşlar, sizde de olması lazım. Göstereceğim şimdi. Öncelikle ayarlara giriyoruz. Pil cihaz bakımına giriyoruz. Ve denetleniyor diyor. Şimdiki sorun yok 1002'de. 1002'de %85 olmuştu. Yani 6 inmişti. Sorun olmuştu. Ben de şimdi optimize et var. Ona bastım arkadaşlar. Ondan sonra %100 oldu arkadaşlar. Öncelikle ben eskiden, yani bir iki dakika önce bunu bulmadan önce depolamaları falan silmeye çalıştım. Ondan sonra hafızayı falan silmeye çalıştım. Cihaz korumasını tehdit bulunamadı, ona bastım falan. Ama şimdi optimize eti basmanız yeterliymiş arkadaşlar. Ona bastığınızda sorun olmuyor arkadaşlar. Size de şimdi bir ve cihaz okuna girip hafızaya girip şimdi temizliğe basabilirsiniz mesela. Bak, şimdi temizliğe basabiliyorum ben. Temizliyor şimdi. Gördüğünüz gibi. Şurada 2 virgül hafıza 3 GB'tı. RAM herhalde. Aynen RAM. 2 GB kaldı gördüğünüz gibi. Depolamaya giriyorsunuz. Buradan temizleyebiliyorsunuz uygulamalardan. Şöyle uygulamalara basıp şöyle temizleyebilirsiniz. Burada her şey var. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yararlı olduysa kanala abone olabilirsiniz. Görüşürüz.